Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda P U B G Mobile Lite'da en çok işaret fişeği çıkan yerleri göstereceğim sizlere. Arkadaşlar diğer bir yerimiz de Pilot Plaza. Şu anda Pilot Plaza'ya bakıyoruz. Ee, buralara bakalım. S on iki K. Şu, aha. Evet arkadaşlar, işte işaret fişeğimizi de bulduk Pilot Plaza'dan. Ben diğer bir bölgemize geçtiğimizde videoyu tekrardan başlatacağım. O bölgeye geçtiğimizde hepinize tekrardan merhaba diyecek ve başlayacağım. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar diğer bir yerimiz ise e-sport bölgesi. Şimdi e-sport bölgesine gidiyoruz. Orada ben videoyu başlatacağım. Umarım işaret fişeğini buluruz. Evet arkadaşlar, işaret fişeğini aramaya koyulduk derken evet arkadaşlar işaret fişeğini bulduk. Gördüğünüz gibi e-sportta da çıkıyor. İner inmez buldum. Arkadaşlar işaret fişeğini. Arkadaşlar buraya gelmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çıkıyor işaret fişeği. Atlar atlamaz buldum yani arkadaşlar. Cidden bunu ben de beklemiyordum lan. Bir git işine, neysin, necisin, kimin neysin. Evet arkadaşlar, yani buraya atlamanızı tavsiye ederim. Gayet güzel, güçlü loot'u olan, yani her kafada sağlam bir yerde. Bana sıkan kişi bir gerçekti, bir bottu. Buraya gelin, buradan işaret fişeği bulursunuz arkadaşlar. Hadi hız kaybetmeden diğer bir yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, ilk yerimiz Factory. Yani şurası, hemen hemen atlayalım ve gidelim bakalım işaret fişeği bulabilecek miyiz? Factory'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar. Hemen bakalım buraya. İşaret fişeği var mı yok mu? Alın buradaki şeyler arkadaşlar, lootları. Burada işaret fişeği bize bugün çıkar mı? İnşallah çıkar. Şuralara bakalım.
Arkadaşlar eğer Factory'de işaret fişeği bulamadıysanız Factory'nin karşısındaki bu yere gelin. Mutlaka burada bulursunuz. Ee, hemen çıkmayabilir ama
Enemy. Enemy down.
dikkatli oyuncu oynarlarsa e, ve arkadaşlar evet işaret fişeğimiz buradan çıktı.
Enemy down.
Evet arkadaşlar işaret fişeğimiz çıktı bu şimdi. Hemen durum mermilerini de alalım buradan. Ya ve mermisi arkadaşlar. Ardından bunlar. Evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada çıkıyor işaret fişeği Factory'de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk işaret fişeği çıkan mekanımız buydu. Ve hazırsanız haydi hiç vakit kaybetmeden ikinci yerimize geçelim.